Bu bölümde ilişki yani relation konusuna bakacağız. Relation ya da ilişki iki tablo arasında bağlantı kurulması demek ya da bir tablodan öbürüne başvuru yapılması, referans verilmesi demek. Yeni bir tablo oluşturuyorum. Ülke olsun. Buna BIGINT diyelim. Kendiliğinden artsın. Aynı zamanda primary key olsun. Yani bu unique, biricik olsun. Bu bir kayıttaki olan sayı öbüründe olmasın. Bir tane daha veriyorum. Country name. Bu sefer varchar deniyor da. Bunu seçelim. 50 yerine 100 diyorum. Save diyorum. Oluştu. Bir de il anlamında province ekleyeceğim. Ekle deyip province ID diyorum. BIGINT seçeyim yine. Auto increment olsun. Primary olsun. Yani bu da bir tane olsun. Unique olsun hepsi. Birçok kişi il yerine city gibi şeyler söylüyor ama doğru değil. Türkiye'nin yapısına uygun olan bu. Türkiye'de her kasaba bağımsız değil, bir ile bağlı ve ülkenin altında il var. Şimdi böyle yaptık. Bunu da kaydedeyim. Bir takım ülkeler ve iller gireceğim. Örneğin Türkiye. Bir tane daha giriyorum. Azerbaycan. Şimdi buna göre de iller gireyim. İstanbul, Ankara, İzmir olsun. Ankara yerine Bakü diyelim. Sonra bir tane daha ekleyeyim.
Bu Ankara olsun. Sonra bir tane daha ekliyorum. Sırf daha gerçekçi olsun diye bunu yapıyorum. Bir kent daha söylüyorum. Gence. Hatta buna ben yanlış yaptım. Şurada bir tane daha sütun ekleyeyim. Buna da BigInt diyeyim. Herhangi bir şey söylememe gerek yok. Nüfusunu da söylüyorum. Daha gerçekçi olsun. Buralarda nüfuslar verelim. Buna 20, Ankara'ya 10, buna 7 diyorum. Bakıyor bilmiyorum. 6 diyelim. Buna da 4 diyelim. Milyon cinsinden nüfuslar. Konu şu. Ben bu ilin bu ülkelerden hangisinde olduğunu nasıl ölçeceğim? O yüzden bir şey yapıyoruz. O da bir tane daha sütun ekliyoruz. Bu seferki country ID. Yine BigInt olsun. Şöyle bir şey düşünebilirsiniz. ID eklemeyelim, ülkenin adını ekleyelim. Ama orada ülkenin adı değişirse o zaman burası güncellenmez. O yüzden ilişkileri ID'lerle kuruyoruz. Genellikle country ID gibi öbür taraftakinin ID'sini kuruyoruz. Birçok durumda bunu bir kaydedeyim. Birçok durumda country ID yerine ID denir. Name denir. O zaman dahi country ID diyeceksiniz. Karşı tarafı göstermek için. Ben anlaşılır olsun, ID'ler birbirine girmesin, name'ler birbirine girmesin diye bu adları kullanıyorum. Şimdi ben bunu yaptım. Şimdi hangi ülkede olduğunu bakıyorum. Bu 1, bu 2. O zaman ben ilin hangi ülkede olduğunu söyleyebilirim. 1 derim. Bu 2 deymiş. Bu 1. Bu da 1. Bu 2. Ne oldu? Ülkeleri ilişkilendirdim. Şimdi buraya ülke adı koymak doğru olmuyor. İşte teknik adıyla normalize etmek gerekiyor. Ya da denormalize etmek gerekiyor. O tür işlerden dolayı doğru olmuyor. Çünkü ülkenin adı değiştiğinde Bu sefer her yerde adları değiştirmek gerekiyor. Onun yerine ID kullanıyoruz. Bu ID ile erişiyoruz. Şimdi ne oldu? ID'lerle erişmenin ancak bir sorunu var. Ben ülkeleri al dediğimde select yıldız from province dediğimde ID'ler gelecek. Bunun da önlemini almayı göstereceğim. Ancak bir sorun daha var. Şimdi ben kazayla buraya 3 dedim. Kabul etti ama 3 diye bir ülke yok. Çünkü niye? Bu bir sütun. O bilmiyor ki benim bu country ID'imle country'nin country ID'si aynı değil. Zaten adı da aynı olmayabilir. Şuraya ID diyebilirdim. Öbür tarafın adı country ID'di. Addan gidemez hiçbir zaman. Programlamada hiçbir şekilde ada bakarak bir iş yapılmaz. Özel durumlar için. Bu durumda ne yapacağız? Bunun çözümü şöyle. Burada şemada country ID'yi seçiyoruz. Ona foreign key tanımı yapıyoruz. O da şu şöyle yapılıyor. Burada foreign key'ler var. Yani biz yadırgı açar diye çeviriyoruz. Yabancı anahtar ya da foreign key. Yani öbür tarafın şeyi. Karşı tarafı gösteren bir tane sütunu yaptık ya. Onun ilişkisini kuruyoruz. Ben buraya add diyorum. Genellikle bir ad verilir. Yani country ile ilişkilendirdiğim için. Buraya referans tabloyu seçmem gerekir. Ben kimle ilişkilendiriyorum? Country. Country ID, country tablosunu country ID'si ile ilişkilendiriyorum. Burada şunu diyorum. Benim country ID sütunum şu country tablosunun country ID'si sütunuyla ilişkili. Niye iki kez söylüyoruz? Aynı olmayabilirdi. Ben kendim country ID derdim, öbürü ID derdi. Ya da iki tane olabilir burada. First country ID, second country ID. Ya da old country ID. Yine ilişki kurulabilir. O yüzden sütunları tekrar söylüyoruz. Bu bendeki adı zaten görülüyor burada. Bu karşı taraftaki adı. Onların sütunları. Burada herhangi bir action yapmadık. Ama restrict dersem şu anlama geliyor: sınırla. Ben yanlış veri giremeyeyim. Diyor ki bir problem var. No action'a çekeyim şimdilik.
Sonra dataya gireyim. Bu üçü düzelteyim. Daha baştan kızdım. Bunu bire çekeyim. Tekrar foreign key ile ilgili. Bununla ilgili olduğunu düşündüğüm için save ediyorum. Evet, kabul etti. Daha saklarken bile veride uyumsuzluk var. Bu olmaz, düzelt veriyi dedi. Şimdi düzelttik veriyi. Ben şimdi buraya hatta kolaylık olsun diye buradan seçtiriyorum ama bu aldatıcı olmasın. Bu Heidi'nin bize yaptığı bir iyilik. Normalde böyle bir şey yok yani. Ben şuraya yanlış bir şey seçemiyorum. Çünkü yanlış bir şey seçtiğimde foreign key buradaki diyor ki seçtiğin değer yok. Sen 3 seçtin, 5 seçtin, karşı tarafta yok. Ne oldu? Bu şekilde kısıt koymuş olduk. Burada foreign key başka bir tabloyla bağlantı demek. Yani bu ID başka bir tabloyla. Şurada ilişki gösteriyor. Primary key benim kendi ID. Şimdi bunları bazen karıştırıyor insanlar ama aslında ilgisi yok. Birbiriyle ilgisi yok. Yani karıştırılacak bir şey değil. Çok ilgisiz bir şey. Bu benim kendi numaram. Yani benim kimlik numaram. Bu da benim referans verdiğim şeyin numarası. Diyelim benim bir arabam var. Arabamın numarası. Ya da bir evim var. Evimin numarası. Yani bu öbür tarafla ilgili. Ben ev değilim, araba değilim. Benim arabam var. İşte böyle demiş oluyor. Bu ilin ID'si. Bu da ilişkili olduğu ülkenin ID'si. Bu şekilde anlatmış oldum. Bunun böyle olmasının nedeni veri tabanlarının iki boyutlu olması. Çünkü ülkenin içine şey koyamayız. Şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Ben şöyle yapsaydım olmuyor muydu? Gideyim country'ye. Şuraya bir sütun daha ekleyeyim. İşte province'leri söyleyeyim. Ama kaç tane ekleyeceksin? Yani bir tane değil ki. Bir ülkede birden fazla il var. Virgülle ayırdığında bir daha sorgu yapamaz. Öyle yapmıyoruz. Her zaman ters yapıyoruz. Yani ilişkili olan şeye koyuyoruz ki öbür tarafı görsün. Böyle işte orada liste koyamayacağımız için burada tek tek söylüyoruz. Bunu ayrıca yapıyoruz. Bu şekilde ilişki kavramını göstermiş oldum. Burası hem ilişkiyi gösterdim. Koşul değildi ama her zaman bu yapılır. Yani profesyonel herkes yapar. Bu şeyi mutlaka foreign key yadırgı açarı koymak lazım. Bunu göstermiş oldum ki daha düzgün bir veri tabanı tasarımı yapmış olalım.